Evet çocuklar, Engelsiz Zihinler kanalındaki Türkçe dersimize tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle okuduğumuzu anlama çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi okuyoruz. Ali top oynarken düştü. Ali top oynarken düştü. Kim düştü çocuklar? Ali düştü. Ne yaparken düştü? Top oynarken düştü. Dizi kanadı. Ne olmuş çocuklar? Dizi kanamış. Sonra ne yaptı acaba? Ağlayarak eve gitti. Nereye gitti çocuklar? Eve gitti. Nasıl gitti? Ağlayarak gitti. Bakalım şimdi sorularda ne diyor? Biz nasıl cevaplayacağız? Kim düştü? Bakalım. Ali düştü değil mi? Ali düştü. Ali ne yaparken düştü? Ne yaparken düşmüştü çocuklar? Top oynarken düştü değil mi? Ali top oynarken düştü. Ali'nin neresi kanadı? Ali'nin neresi kanamıştı çocuklar? Dizi kanadı. Dizi kanadı. Ali nereye gitti? Ali nereye gitmişti çocuklar? Ağlayarak eve gitmişti. Eve gitti. Şimdi gelelim ikinci metnimize. Erkan hasta oldu. Erkan ne olmuş çocuklar? Hasta olmuş. Kim hasta olmuş? Erkan hasta olmuş. Boğazı ağrıdı. Erkan'ın boğazı ağrımış. Doktora gitti. Doktora gitmiş. Doktor ona ilaç verdi. Bakalım. Erkan'a ne oldu? Erkan hasta olmuştu değil mi? Hasta oldu. Erkan'ın neresi ağrıdı? Erkan'ın boğazı ağrıdı. Erkan nereye gitmişti çocuklar? Doktora gitti. Doktor Erkan'a ne verdi? Ne yazmıştık? Doktor ona ilaç verdi. Yazıyorum. İlaç Verdi. Nokta. Evet. Geldik yeni metnimize çocuklar. Buket ile Simge parka geldi. Buket ile Simge parka geldi. Buket kaydıraktan kaydı. Simge salıncakta sallandı. Şimdi gelelim sorulara. Buket ile Simge nereye geldi çocuklar? Parka değil mi? Parka geldi. Parka kimler gelmişti çocuklar? Buket ile Simge. Buket ne yaptı? Buket ne yapmış bakalım? Buket kaydıraktan kaydı. Yazıyorum. Kaydıraktan kaydı. Simge ne yaptı? Simge salıncakta sallandı. Celal markete gitti. Nereye gitmiş çocuklar? Markete gitti. Kim gitmiş? Celal gitmiş. Celal markete gitti. 5 kilo çilek aldı. Ne almış? Çilek. Ne kadar almış? 5 kilo almış. Parasını verdi. Eve döndü. Nereye döndü? Eve döndü değil mi? Bakalım. Celal nereye gitti? Markete gitti. Celal ne almıştı çocuklar? Çilek almıştı değil mi? Celal kaç kilo çilek almıştı çocuklar? 5 kilo çilek almıştı değil mi? Yazıyorum. 5 kilo. Celal çileklerin parasını ödedi mi? Parasını verdi. Ödemiş değil mi? Ödedi. Celal marketten çıkınca nereye gitti? Ne yapmıştı Celal? Eve dönmüştü değil mi? Eve gitti. Nasıl? İyi gidiyor değil mi? Eğleniyor musunuz çocuklar? Bence çok dikkatli dinliyorsunuz beni. Aferin size. Ayça sabah uyandı. Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Annesine teşekkür etti. Bakalım. Ayça ne zaman uyandı? Ne zaman uyanmıştı çocuklar? Sabah uyanmıştı değil mi? Ne zaman uyandı? Sabah uyandı.
Ayça uyandıktan sonra ne yaptı? Bakalım. Ayça sabah uyandı. Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Ne yapmış? Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Yazıyorum. Elini, yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Evet. Geldim diğer soruya. Ayça elini yüzünü yıkadıktan sonra ne yaptı? Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Kahvaltı yapmış çocuklar. Kahvaltı yaptı. Ayça annesine ne dedi? Annesine teşekkür etti. Teşekkür etti. Evet. Devam ediyorum çocuklar. Geldik son çalışmamıza. Beni dikkatle dinleyin. Öğretmeni Barış'a matematik ve Türkçe ödevleri verdi. Kimmiş kahramanımız? Barış. Öğretmeni ona ne vermiş? Matematik ve Türkçe ödevleri vermiş, değil mi? Barış evde ödevlerini yaptı. Ertesi gün okula geldi. Şimdi sorulara bakalım. Öğretmen Barış'a ne verdi? Çocuklar, öğretmen Barış'a ödev vermişti, değil mi? Ödev verdi. Barış'ın hangi derslerden ödevi vardı? Matematik ve Türkçeydi çocuklar, hatırladınız mı? Yazalım. Matematik ve Türkçe. Barış ödevlerini nerede yaptı? Bakalım. Barış evde ödevlerini yaptı demiş. O zaman ödevlerini nerede yapmış çocuklar? Evde yapmış, değil mi? Evet. Barış ertesi gün nereye gitti? Ertesi gün okula geldi. Okula. Barış ertesi gün okula gelmiş çocuklar. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.